Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Modlu Skyblock'un ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, Modlu Skyblock derken neden bahsettim? Arkadaşlar şimdi burada bir paket görüyorsunuz. Bakın, End'e gitmek için kek yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani değişik değişik şeyler var. Ne diyeyim ben? Fırın modlarımız falan var. Bu Ex Nihilo yine bizim peşimizi bırakmıyor. O var. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Galiba başka bir şey bu. Birçoğunu bilmiyorum arkadaşlar. Mesela eşya modumuz var. Bakın ev eşyaları modumuz falan var. Çok güzel ev eşyaları falan yapacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Neyse biz başlayalım. Bu arada bunlar başlangıç kiti arkadaşlar. Bu başlangıç kiti arkadaşlar. Yani ekmek ve kurp verdim. Çünkü zaten uzun sürecek böyle şeyleri yapmamız. Bari başlangıçta en azından zorlanmayalım diye verdim bunları. Kusura bakmayın bu arada biraz size takılmalar oluyorsa. Normalde bende takılma çok az olur. Yani bayağı bir iyi bir şeye sahibim. Ekran kartına sahip. MSI bilmem bir şey. MSI'ınki arkadaşlar. Ana ekran ve ekran kartım MSI sponsorluğunda gelmiştir. Siz de tavsiye ederim. Yani bakın bir sürü şey çıkıyor zaten. Keşke o fidanları alabilsem. Şöyle hepsini kıralım. Abi 4 tane böcek çıktı ya. Silip varım. Ben 4 tane çıktı. Neyse sıkıntı yok. Ama şunu bir ekmek. Tamam şimdi bizim çapa modum şeyimiz yok arkadaşlar. Ne o mod? Aklıma gelmiyor. Yani yaprak ya. Yaprak aynen. Yaprak modumuz yok bizim bu seride. Bu arada bakın. Shift'e basıp ağaç büyütüyorum. Bone meal efekti veriyor gördüğünüz gibi. Ama ne nazlı ağaçmış bu da, büyümedi. Hı, büyüdü evet. Bir saniye şöyle slab yapsam. Hafif bir arkadaşlar adayı büyütmek istiyorum yani. Bu arada bu single player arkadaşlar yani. Kimseyi almıyorum yanıma.
Yani zaten almam da. Niye alayım, böyle bir seri yapmaya başlamışım. Bu seride kimse olmayacak. Bir tek ben olacağım. Yani ha tabi siz isterseniz mesela şu kişi gelsin derseniz getirmeye çalışırız. Ama bana gelip de şimdi yok şu gelsin demeyin. Mesela atıyorum ünlü bir YouTuber gelsin demeyin. Adamı getirmemiz var buraya. Ha şeyden miyim? Etkileşime geçemeyeceğim falandan mıyım? Hayır. Her türlü geçerim o zaten. O kolay iş. Yani mail atarım falan. Bu arada evet, sapling çıkmadı ama daha çok ne çıktı? Çubuk çıktı galiba. Aynen. Burayı biraz daha büyütürsem çok iyi olur. Arkadaşlar dediğim gibi bu seriyi beğenenler için yapıyorum. Yani daha önceden yapılmış bir seri. Evet, yani herkes yaptı hatta YouTube'da. Ama bu mod paketi tamamen bana ait. Yani çoğu kişi Sky Factory olarak yaptı bunu. Evet. Ama ben Sky Factory diye yapmıyorum. Evet. Bu içinde benim bu modun içinde hemen şöyle göstereyim. Bir saniye. Evet. Kendi yaptığım, kendi tasarladığım Sevingen Yum Modi diye bir mod var. Evet, bunu ben kendim yaptım. Biz evet burada elmasını kullanacağız. Evet, ama zırhını falan kullanamayacağız maalesef. Çünkü bu kulüplerle falan çıkmıyor maalesef bu. Ama elmasını ve bu igniter'ları kullanacağız. Bunlar sürpriz arkadaşlar. Yani bu igniter'lar sürpriz. Sürpriz. Çok güzel bir şey var onlarda arkadaşlar. Çok güzel yerlere gidiyor onlar. Tabii ki bu mod size paylaşılacak mı? Sevingen Yum mod. Hayır arkadaşlar, çünkü bu beta versiyonu. Tamamen tekrar sıfırdan bir başlatacağım. Ah, bu arada evet. Çok güzel. Gerçekten teşekkürler. Acayip güzel yerler oldu. Evet, tamam. Bize bu kadar ağaç yani yetmez zaten. Ben video dışında da zaten kasılacağım. Dedi ve kasılmadı. Neyse. Nasıl yapıyorduk şunu? Yandan bakabilirim arkadaşlar da şunu hatırlamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz daha önceden de yaptım bakın.
Buna şimdi tıkladık değil mi? Aynen. Evet, tamam. Ve evet arkadaşlar, bu 1.15.2'de, evet bu arada 1.15.2'deyiz de değişmiş, bayağı bir garip olmuş. Ben onu bak bilmiyordum. Yeni öğrenmiş olduk. Peki bunu neden yaptık? Şimdi onu söyleyeyim ben size. Şurayı şöyle bir kırayım. O düştü bu arada, neyse. Sıkıntı değil. Şurayı şöyle biraz büyüteyim ben. Hatta şunların alayıyla yapsam mı ki? Yap gitsin ya. Bir şey olmaz nasıl olsa. Daha bir sürü tahtamız var. Tabii yani çıkarırız biz. Ben video kayıt dışında da bayağı bir kasılmayı düşünüyorum. Her nasıl kasılırım? Şöyle kasılırım arkadaşlar. Mesela tahta kasarım. Adayı falan hiçbir şekilde büyütmem. Yani çünkü videoda büyütürüm. Sürpriz olsun diye videoda büyütürüm falan. Her şeyi videoda yaparım da. Bu sıkılacağınız yerler var mesela. Şu anlık yapmak zorundayım buraları. Ama ilerleyen bölümlerde direkt buraları atlayacağız. Şöyle hemen hızlıca ikisini de büyüteyim. Bu arada bu shift'e basma olayı bendeyken biraz lag yapıyor. Yani FPS drop'una giriyor yani. FPS'im 60-70'ten direkt düşüyor 13'e falan da. Sıkıntı yok yani. Makine sağlam. Ha, bu arada FPS drop'unun girmesinin nedenini söyleyeyim. Kesinlikle hiçbir şekilde modda boostlama olayı yok. Tek Optifine var işte. Optifine boostluyor. Başka hiçbir şey boostlamıyor modu. Ne çıkacak zaten buradan, ne çıkacak yani bir sürü. Bomb 7. Biri büyüdü bile. Güzel. Şimdilik tahtaları yani daha doğrusu tahtaları demişim. Hatta aslında yatak yapsam mı? Evet, yatak yapmam lazım. Yatak yapılışını da göstereyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizde hiç yün tarzı şeyler yok. Peki onları nerede üreteceğiz diye soranlarınız olabilir. Evet, sorun hakkınız, neyim? Yani sorabilirsiniz tabii ki.
Ben de cevaplayacağım arkadaşlar zaten. Merak etmeyin. Ben şu ağacı bir yontayım. Ve hala bir kazma balta yapmadım. Biliyorum. Hop. İçinde doğdum. Evet. Bu şekilde kendisi mi şey yapıyordu yoksa biz hepsine mi yediriyorduk? Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Ha yok, o kendisi yayılıyormuş. Ama bu kuruk yetmeyecek. Evet, bir kuruk daha yapalım biz. Hatta ben de bundan biraz fazla var. Ben şöyle yediriyorsunuz arkadaşlar bunu. Ne kadar varsa o kadar iyidir. Ben hemen şöyle, ben de bayağı bir olduğu için şu kadar falan yedirdim. Şu beyazları kırabiliyoruz diye biliyorum. Aa, bakın gördüğünüz gibi. Bu versiyon arkadaşlar ben 1.15'de fazla oynamadım, yalan yok. Bir dahaki bölüme bu arada hazırlık için yaptım bunu. Normalde bu bölümde yapmayacaktım da. Bakın gördüğünüz gibi bu bayağı bir OP arkadaşlar. Silkworm'lar bayağı bir üretiliyor. O yüzden o bakımdan hoşuma gidiyor bu özellik. Gördüğünüz gibi bize bir iki sürelik yetecek kadar silkworm, daha doğrusu yün çıktı yani. Bayağı bir yün falan. Bu bize bir süre yeter diye düşünüyorum. Ama şöyle bir yatak yapalım ya. Yap gitsin bir yatak, ne olacak? Şunu şöyle yapıyorsunuz, tamam. Şöyle şuraya koy, yatıyor. Evet. Bir sabah yapalım şöyle. Gün yüzü görelim. Tamam. Peki bunları biz direkt envanterde taşımasak çok güzel olur. Değil mi? Evet. Ben şöyle yatağın yanına şöyle kurulalım. Ekmek falan. Ben ekmeğe ihtiyaç duymadım. Fazla acıkmadım yani. Neyse acıkmadım. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi mod bu mod paketi. Siz de modlara bakarak aynı mod paketini yapabilirsiniz. Çünkü bu paketi yapması kolay bir şey artık. Herkes yapabiliyor. Şey olan herkes, premium olan herkes mod paketi yapar. Ama premium olmayanlar için ayrıca bir videosu belki kanala gelebilir, bilmiyorum.
Henüz düşünmedim. Bakın hep bu arabalarına gireceğiz. Bu mutfak şeylerine belki. Bu arada beton yapılımı, aa. Çimento yapılışı nasılmış? Çimento. Bu şekilde. Ha, kolay aslında. Yaparız biz. Ya, sıkıntı yok arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda mob trap de olacak. Bunları yaparız biz. Sıkıntı değil. O zaman yavaştan ben videonun sonuna geliyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.